Kasım, şahane cuma, indirimler ardı ardına geliyor. Bu isimlerle karşımıza çıkıyor. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de alışveriş çılgınlığı şu sıralarda yaşanıyor ama her indirim gerçek mi? Bu sorunun yanıtını soracağız bir kez daha. Fiyatlar gerçekten düşüyor mu yoksa göz mü boyanıyor? İndirimler ne kadar gerçek ve bu süreç içerisinde alışveriş yapacaklar nelere dikkat etmeli? Tüm bunları konuşacağız. Konuğumuz var. TÜKONFED Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü bizimle. E, merhabalar.
Merhabalar Hasret Hanım, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sahte indirimlerin perde arkasını konuşalım. Aynı zamanda uyarılarınızı da alacağım elbette. Öncelikle şunu sorayım.
Tabii.
Gerçekten e, indirim var mı bu süreç içerisinde yoksa bu bir aldatmaca mı? Ne söylersiniz?
Şimdi öncelikle Kasım ayının yarısına geldik. Bugün on altı Kasım, daha önümüzde bir on beş gün kadar daha bir süre var. Bu Kasım ayı yaklaşırken gerek reklamların ve ilanların etkisiyle tüketici üzerinde çok büyük indirimler yapılacağı ve bu ayın fırsatlar ayı olduğu yönünde bir algı oluşturuluyor.
Evet.
Yani tüketicinin zihniyetinde hiç alışveriş yapmak ihtiyacı olmayan tüketicimiz dahi şunu diyebiliyor: ya Kasım ayında madem bu kadar indirim var, ben de bundan yararlanayım. Çünkü insanın psikolojisinde, yapısında e, bedavaya karşı ya da çok cazip indirimlere karşı bir e, heyecan duyma, bir e, istek duyma arzusu her zaman için var. Bu biraz da psikolojik olarak insanın tabiatı gereğidir. Ee, örneğin bir insana hediye verdiğiniz zaman çok mutlu olur. Neden? Çünkü kendisine değer verildiğini, e, dolayısıyla da e, mutlu, mutlu olması için e, gerekli olan psikolojik katkı sağlanıyor. Ama biz e, genelde tüketicilerimizden gelen e, izlenimler, sahada yaptığımız gözlemlerde öyle iddia edildiği gibi çok büyük indirimlerin olmadığını, tamamen e, depoların boşaltılmaya yönelik ve bir pazarlama stratejisi olarak görüyoruz.
Evet.
Şimdi e, eğer e, arkadaşlarımız verebilirse size iki tane de görsel gönderdim. Bir karikatürde gerçekten bir e, ayakkabının yüz lirayken iki yüz liraya çıkartılıp yüz yirmi beş liraya yazıldığında o çok güzel bir karikatür. E, insanların psikolojisini anlatması açısından o yüzü aslında yüz liralık olan ürünün iki yüz liraya çıkartılıp sonra yüz yirmi beş liraya düşürülmesi e, tüketicide bir algı arzusu isteği e, uyandırıyor. E, dolayısıyla bu psikolojiyi anlatan muhteşem bir karikatür.
Peki şunu sorsam,
Yine bakın bizim yine e, tez... Tabii.
e, şimdi tüketiciler e, önce o fiyatların yükseltilip so- sonrasında indirim yapıldığına yönelik e, şikayetleri ne ölçüde baktığımız zaman bu şikayet oranları çok yüksek mi?
Biz e, önceki ay e, yıllardaki indirimlere baktığımızda genel kanaat buydu zaten Hasret Hanım. Çünkü şimdi daha e, bu senenin e, verilerini henüz e, bakanlık da açıklamadı. E, ama e, bu ay bittikten sonra e, yapılacak analizlerle e, daha sağlıklı karar verilebilir ama biz geçmiş e, senelerin e, deneyimlerine dayanarak şunu görebiliriz.
Evet.
Gerçekten bir fiyatların yükseltilme olayı var. Yani Kasım ayına girerken ve Kasım ayında bu yükseltilmiş fiyatlardan indirim yapılıyor izlenimi veriliyor. Ki bu konudaki rekor da yüzde doksan dokuzda bir ayakkabı firması yapmış. bir milyon liradan on üç bin liraya düşürdük diye bunu da ilanlarına gösterdi. Size de gönderdim. Onu da arkadaşlarımız şu an ekrana veriyorlar.
Evet.
Yani tüketiciyi e, her şekilde biraz manipüle etme, biraz onu e, alışverişe teşvik etme adına her türlü e, çalışmalar yapılıyor. Bu konuda da e, Ticaret Bakanlığımızın sahada olduğunu görüyoruz. Yani bu Kasım ayı başlamadan önce bakanlığımızın çok güzel bir e, hem satıcıları hem tüketicileri uyaran e, açıklamalarını gördük. Burada satıcılara yönel, yönelik olarak yapmış olduğu uyarılarda kurallara uymaları gerektiğini, tüketicileri aldatmamaları gerektiğini, indirimin satı e, başlangıç ve bitiş tarihlerinin yazılması gerektiğini ve indirimden önceki en düşük fiyatın ne olduğunun yazılması gerektiği yönünde bir takım e, uyarılarda bulundu. İşte üç al iki öde gibi e, tüketi...
Peki şunu sorsam, yani sahte indirimi tüketici nasıl e, anlayacak? Yani sürekli bir fiyat takibinde mi olması gerekiyor tüketicinin? E, denetim noktasında ne söyleyeceksiniz bize?
Şimdi e, bu konuda e, yasal mevzuatımız diyor ki e, bir indirimden bahsedebilmemiz için indirimin başlangıcından önceki son on gün içinde, bu süre daha önce otuz gündü, on güne düşürüldü.
Hı hı.
on gün içindeki en düşük fiyat esas alınması lazım ve satıcılar bu en düşük fiyatı yazmak zorunda. O en düşük fiyat üzerinden daha düşük bir fiyat belirlendiyse, indirim fiyatı belirlendiyse ona gerçekten biz indirim diyebiliriz. Peki tüketici bunu nasıl al- alabilir, anlayabilir? E artık birçok karşılaştırmalı internet siteleri var. Orada bir ürünü, ihtiyacınız olan bir ürünü takip alıyorsunuz ya da beğendiğiniz bir ürünü takip alıyorsunuz ve bu takip ettiğiniz ürünün fiyatları size uyarı olarak da geliyor ve siz o ürünün fiyat değişim tarihlerini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla artık eskisi gibi çok zor değil bu şeyler. Elektronik ortamda, internet ortamında bunları çok rahatlıkla tüketicilerimiz tespit edebiliyor. Tabii Ticaret Bakanlığımız da sahadadır. Sahada olması sebebiyle de bu ürünleri çok daha dikkatli bir şekilde takip ettiği kanaatindeyiz.
Evet.
Zaten zaman zaman firmalara ceza kesilmesi de Ticaret Bakanlığımızın sahada olduğunu gösteriyor.
Ee, peki bu süreç içerisinde şimdi e, her birimiz e, farklı yollarla aslında uyarılıyoruz. E, gerek e-mail yoluyla gerek S M S yoluyla indirim e, mesajları alıyoruz.
Evet.
E, şimdi gerçek fırsatı yakalamak için sizin e, tüketiciye verebileceğiniz altın öneriler varsa onları da dinleyelim. Bu süreçte önemli.
Tabii ki. Şimdi öncelikle biz gerçekten ihtiyacımız olan bir ürünü mü almak istiyoruz? Bunu tespit etmemiz lazım. Yani fiyat ne kadar cazip olursa olsun bizim için ihtiyacımız yok ise o alacağımız en pahalı üründür. Neden? İhtiyacımız yok. Alıp kullanmayacak olduktan sonra o ürünün e, almanın çok fazla bir anlamı e, söz konusu olmayacaktır diye düşünüyoruz. Bir de e, tüke, tüketicilerimiz şuna özellikle dikkat etsinler. Size diyebilirler çok işte şu kadar indirim, bu kadar indirim ama bu e, ürünün gerçek rayiç değerini diğer e, firm, e, piyasa değerini de lütfen araştırın. Örneğin bir ceket iki bin lira veya diyelim ki bir e, dolma kalem iki bin lira dediklerinde bu ürünün aynı marka model piyasada kaça satılıyor? Bunu mutlaka e, karşılaştırmalı sitelerden ya da arama motorlarına sorarak o ürünün e, gerçek piyasa değerini mutlaka bilsinler. Oradaki yazan işte yüzde elli indirim, yüzde kırk indirim gibi cazip şeylere de e, çok kulak e, asmasınlar.
Evet.
E, piyasa araştırmasını mutlaka yapsınlar. E, tabii ödemeleri yaparken veya e, firmaları tercih ederken mutlaka güvenilir firmaları ve güvenli ödeme noktalarını tercih edelim. E, bazı sosyal medya e, platformlarında işte Instagram gibi ya, ya satış yapan firmaların gönderdikleri ürünler veya aldığımız ürünler gerçekten bizim istediğimiz ürünler olmayabiliyor. Ya ürün hiç gönderilmiyor ya da e, kalitesiz ya da bekle istemediğimiz ürünler gönderilebiliyor.
Hı hı.
Bu firmaların ki, e, satıcının kim olduğunu, vergi kaydını, T C kimlik numaralarını tespit etmek, fişini, faturasını almak çoğu zaman zor olabiliyor. Dolayısıyla da güvenilir e, firmaları e, tercih etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ödemelerimizi mutlaka güvenli yöntemlerle yapalım. Alışverişi yapacağız derken oltalama yöntemleriyle özellikle tüketicilerin kimlik bilgilerine, banka bilgilerine erişim sağlanabilir. Bu noktada da tüketicilerimiz mutlaka dikkat etmeli, e, piyasa araştırması yapmalı, ihtiyaçlarını e, almalarında fayda var diye düşünüyoruz.
Peki bu süreç içerisinde e, internet üzerinden alışveriş, özellikle de sosyal medya üzerinden yapılan alışverişler özelinde ne söylersiniz bize?
E, Biz mümkün olduğunca kurumsal firmaları ve büyük e-ticaret platformlarını tercih etmelerini e, tavsiye ediyoruz. Çünkü dediğim gibi e, ürünün arkasında duran, müşteri memnuniyetini ön planda tutan, değişim imkanları sağlayan firmaları tercih etmekte e, son derece e, fayda var. Eğer mümkünse yapacağımız alışverişler, özellikle kıyafet gibi, ayakkabı gibi ürün alacaksak bunları da e, internet üzerinden değil, mümkünse ma- e, mağazaya giderek bizzat deneyerek almakta fayda var. E, tüketicimiz mağdur olmaması açısından bunlara dikkat etmeli.
Peki şunu da sorayım. Şimdi satıcı hangi durumda yanıltıcı reklam yapmış e, sayılıyor?
Şimdi e, eğer gerçekten bir indirim olmadığı halde indirim yapıyormuş gibi gösteriyorsa, fiyat etiketleri ile oyna, oynuyorsa, e, mevzuatımızın belirlediği kriterlere uymuyorlarsa ya da e, vaat ettiği, belirlediği ürün dışında başka bir nitelikleri varsa, daha kalitesiz, kalitesiz bir ürün satıyorsa o zaman bunlar aldatıcı bir üründür e, veya aldatıcı bir reklam e, şeklinde de e, karşımıza çıkabilir.
Evet.
Bu konuda da e, mevzuatımız gereği Türk e, Tüketici Kanunumuzun yetmiş yedinci maddesinin e, yollamasıyla haksız e, fiyat, e, haksız ticari uygulamalar kapsamında e, firmalara e, seksen üç bin e, liradan e, sekiz yüz seksen altı bin üç yüz elli liradan e, sekiz yüz altmış üç bin beş yüz seksen liraya varan idari para cezaları bakanlığımız tarafından kesilebilecektir.
Evet.
O yüzden firmalar bu tür aldatıcı reklam, ilan ve uygulamalardan uzak dursunlar lütfen.
Evet, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.